Bakın burada ne var? Ezel'in yeni oyuncakları var. Şimdi size onları göstereceğiz, değil mi oğlum? Evet, hadi göster anneciğim, neler yapıyorsun? Bak burada ne varmış? Oğlumun taşıtları varmış. Oğlum bunları takıp çıkarıyor. Burada ne varmış? Burada da taşıtlar varmış. Nasıl oynuyorsun anneciğim? Hadi gösterelim arkadaşlarına. Hadi çıkart onları. Ezel uçağı çıkarıyor. Hadi çıkar anneciğim. Evet, mavi bir uçak. Uuu, uçuyor değil mi anneciğim? Evet. Hadi şimdi diğerlerini çıkar. Ne varmış orada? Sarı bir otobüs varmış. Helikopter varmış. Başka ne var?
Bakıldı.
Aa, çıktı mı anneciğim? Tamam, bir daha tak, öyle çıkar. Ezel şimdi takıyor, takmaya çalışıyor, taktı. Aferin oğluma. Hadi şimdi diğerlerini de çıkar. Otobüs düt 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 düt, çekilin yoldan. Ezel geliyor. Ezel, Ezel. Biz otobüsüz, önümüze gelene çarparız. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne?
Gemi.
Yelkenli gemi.
Yelkenli gemi.
Yelkenli gemi nerede gider? Suda gider. Gidiyor, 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 gidiyor. Hadi. O düt demez anneciğim. O düt demez. Yelkenli gemiymiş o. Otobüsle arabalar düt düt der. Onların kornaları var. Evet, Ezel yelkenli gemiyi çok sevdi arkadaşlar. Şu anda halının üstünde gemisini götürüyor. Çok güzel, çok beğendik biz bu oyuncakları. Şu anda Ezel diğer oyuncağına bakıyor. Anneciğim burada ne var? Bak burada da diğer taşıtlar varmış. Ne varmış? Ne varmış? Hadi söyle. O ne?
Ya.
Trende nasıl ses çıkar?
Çok
Cuf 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 ses çıkarır. O ne?
Araba.
Araba ne yapar? Düt düt, düt düt. Ezel şoför bizi hemen gideceğimiz yere yetiştir.
Bay bay.
Cuf cuf. Evet, Ezel arabasını park etti. Alkış, alkış Ezel'e. Aferin. Hadi şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? O ne anneciğim? Helikopter. Aferin. Hadi uçur helikopteri Ezel. Şu anda helikopteri uçuruyor. Uuu, aferin benim oğluma. Aferin.
Evet, şimdi evet. O ne anneciğim? Hani burada treni çıkartmamışsın. Tren çıkmamış. O ne? O ne anneciğim? O ne? O ne anne? İş makinası. İş makinasıymış. Traktöre benziyor anneciğim. Traktörmüş o. Hadi şimdi onları geri takalım. Takıyor Ezel. Ezel şu anda onları takıyor. Bakalım, bakalım arkadaşlar Ezel takabilecek mi? Hadi bakalım. Orası mı? Bir bak bakayım uyuyor mu oraya? Oraya uyuyor mu anneciğim? Evet, orası. Hadi tak anneciğim. Hadi, hadi mavi helikopter. Sarı renkleri de varmış. Evet, mavi sarı helikopteri taktık. Alkış Ezel'e. Evet arkadaşlar, şimdi de arabayı taktık. Alkış. Aferin. Aferin. Şimdi neyi takıyor Ezel? Yelkenli gemiyi takıyor. Otobüsü takıyor. Hadi bakalım takabilecek mi Ezel? Ezel, Ezel. Alkış, alkış. Aferin oğluma. Hadi bunu da takalım. Arkadaşlarımıza görüşelim diyelim. Aferin. Alkış. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.